Herkese merhaba. Dünyamızdan altı yüz otuz beş ışık yılı uzaklıkta, gece ve gündüzün yıllarca sürdüğü, okyanuslarla kaplı bir gezegen bulunuyor. İşte insanlık tarafından keşfedilen en ilgi çekici dış gezegenlerden biri olan Kepler yirmi iki b ve bu gezegen yeni dünyamız olmak için her şeye sahip gibi görünüyor. Peki bu gerçekten mümkün olabilir mi? Ve Kepler yirmi iki b ne tür sırlar barındırıyor? iki bin on bir yılında Kepler Uzay Teleskobu çığır açan bir keşif yaptı. Yıldızının yaşanabilir bölgesinde bulunan bir gezegen vardı. Evet, Kepler yirmi iki b. Bir gezegen yıldızının önünden her geçtiğinde yıldız ışığı hafifçe azalır. Yıldız ışığındaki bu küçük değişiklikler de teleskoplar tarafından gezegen olarak tanımlanır. Geçiş yöntemi adı verilen bu yöntem, bir gezegenin boyutunu, yörünge periyodunu, yıldızından uzaklığını ve hatta atmosferini belirlemeye yardımcı olur. Dünya benzeri bu gezegenin ana yıldızı olan Kepler yirmi iki ise dünyadan yaklaşık altı yüz otuz beş ışık yılı uzaklıktadır. Kepler yirmi iki, boyut, yarıçap ve yaş bakımından güneşimize benzeyen bir sarı cücedir. Ancak güneşten yaklaşık yüzde yirmi daha sönüktür. Öte yandan Kepler yirmi ikinin Kepler yirmi iki b ile arasındaki mesafe oldukça dikkat çekicidir. Gezegenin yörüngesi, dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinden yaklaşık yüzde on beş daha azdır. Yani Kepler yirmi iki b güneş sistemimizde olsaydı, Dünya ile Venüs arasında bir yerde olurdu ve Güneş'in yoğun radyasyonuna maruz kalırdı. Bu nedenle muhtemelen kavurucu, cansız bir gezegen olarak kabul edilirdi. Ancak Kepler yirmi ikideki durum farklıdır. Yıldızının parlaklığı Güneş'inkinden yüzde yirmi beş daha düşük olduğundan Kepler yirmi iki b Güneş sistemimize göre daha az ısı alır. Bu nedenle gezegendeki sıcaklıklar dünyanınkine benzer olabilir. Tabii bu yalnızca yörüngesi dünyanınki gibi ise geçerlidir. Ancak Kepler yirmi iki b'nin dönüş ekseni örneğin Uranüs'ünki gibi eğikse iklim sert kışlarla kavurucu yazlar arasında değişiyor olabilir. Peki ya bu gezegen gelgitsel bir döngü içindeyse? Yani bir tarafı her zaman yıldıza bakarken diğer kısım sürekli karanlıktaysa? Şöyle ki bu tür bir ışık ve ısı dağılımı gezegenin farklı bölgelerinde benzersiz koşullar yaratarak potansiyel yaşamın yerini belirleyebilir. Gelin bu konuyu biraz daha detaylı inceleyelim. Aydınlatılmış tarafta yaşam için koşullar son derece uygun gibi görünebilir. Örneğin yıldızdan gelen ışık, okyanuslardaki sıcaklıkları dengeleyerek aşırı ısınmayı önleyebilir. Ki böyle bir ortamda canlı organizmalar enerjiyi kullanmak için fotosenteze benzer süreçler kullanacaktır. Ancak gezegen sular tarafından domine edilirse aydınlık taraftaki buharlaşma artacaktır. Bu buharda sera etkisi yaratarak atmosfere önemli bir basınç uygulayabilir ve yoğun bulutlar oluşturarak şiddetli fırtınalara ve aşırı sıcaklıklara yol açabilir. Böyle koşullar doğal olarak karmaşık yaşam formları için oldukça dengesiz olacaktır. Karanlık tarafa baktığımızda ise yaşama adapte olmuş korkutucu yaratıkların yaşadığı sonsuz bir gece dünyasıyla karşılaşabiliriz. Soğuk ve gölgenin hakimiyeti altında alışkın olduğumuz güneş ışığı olmayacak.
Peki bu tür koşullarda yaşam var olabilir mi? İlk bakışta bu pek olası görünmese de bazı organizmalar kemosentez yoluyla, yani kimyasal reaksiyonlardan besin elde ettiği bir süreçte hayatta kalabilirler. Bu tür mikrobiyal yaşam dünyanın derin okyanuslarında bile görülebilir. Öte yandan gezegenin karanlık tarafındaki potansiyel canlılar, yiyecek çekmek veya karanlıkta iletişim kurmak için ışık üreten lüminesans geliştirebilirler. Bu biyolüminesans ışığı, karanlık bir dünyada önemli bir hayatta kalma aracı haline gelecektir. Kepler yirmi iki b'deki en ilgi çekici yer Terminatör bölgesi olabilir. Burası gezegenin aydınlık ve karanlık taraflarının bir araya geldiği ve ara koşullar yarattığı alandır. Bilim insanları alanın yaşam için en konforlu yer olabileceğine inanıyor. Aslında Terminatör bölgesindeki sıcaklık, yüzeydeki sıvı suyu koruyabilecek kadar stabil olabilir. Yani sıcak ve soğuk arasındaki denge sayesinde buradaki su sıvı halde kalabilir. Böylece nehirler, göller ve okyanuslar oluşabilir. Güneşli taraftaki buharlaşma ve karanlık taraftaki soğumanın birleşimi, yaşamın gelişebileceği bir iklim yaratacaktır. Dolayısıyla ilk yaşam formlarının Terminatör bölgesinde ortaya çıkması ve gezegenin diğer bölgelerine kademeli olarak uyum sağlaması mümkündür. Aslına bakarsanız gezegendeki koşullar bir gizem olarak kalsa da bu yörünge senaryosu bizlere sayısız araştırma fırsatı sunuyor. Öyle ki fırsatımız olsa hem güneşli tarafta hem karanlık tarafta hem de Terminatör bölgesinde yaşam izi arayabilirdik. Tabii bilim insanları karmaşık ekosistemleri barındırabilecek en olası adayın Terminatör bölgesi olduğuna inanıyor. Kepler yirmi iki b'nin orta düzeyde sera etkisine sahip dünya benzeri bir atmosfere sahip olduğunu varsayarsak, yüzey sıcaklıklarının rahat bir şekilde yirmi iki dereceye ulaşabileceğini söyleyebiliriz. Ancak atmosferin farklı bir bileşime sahip olması ya da hiç olmaması da mümkündür. Atmosfer yoksa yüzey sıcaklıkları eksi sekiz dereceye düşebilir. Ancak Venüs'ün yoğun, karbondioksit açısından zengin ortamı gibi bir atmosfer mevcutsa yüzey sıcaklığı dört yüz altmış derecelere kadar ulaşabilir. Yine de çalışmalar Kepler yirmi iki b'nin sabit ısıdaki bir okyanusa sahip olabileceğini öne sürüyor. Örneğin gezegenin büyük bir kısmı ortalama üç yüz yirmi üç metre derinliğinde bir okyanusla kaplı olabilir. Ayrıca Kepler yirmi iki b'nin dünyadan iki virgül dört kat daha büyük olduğunu da unutmayın. Yani gezegene vardığımızda karşılaşacağımız ilk zorluk kara bulmak olabilir. Diyelim ki kara bulmayı başardık. Şimdi üstesinden gelmemiz gereken zorluk hareket etmek olacaktır. Gezegenin ikinci tatsız sürprizi yer çekimidir. Kepler yirmi iki b'deki yer çekimi dünyadan yaklaşık iki virgül dört kat daha fazladır. Yani dünyada yüz yetmiş beş kiloysanız Kepler yirmi iki b'de bin elli kilo olacaksınız. Dolayısıyla gezegende hareket etmekten ziyade ayakta durmak bile neredeyse imkansız olacak. Bu nedenle gezegene seyahat etmeden önce vücudumuzdaki muazzam gerginliği hafifletmek için sırtımızı, bacaklarımızı ve kollarımızı destekleyecek özel cihazlar geliştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yolculuğumuz mekikten indiğimiz anda sona erebilir.
Bu gezegende takılıp düşmek ölümcül olacaktır. Kepler yirmi iki b'deki serbest düşüş hızı yüz doksan üç kilometre bölü saatin üzerinde olabilir. Bu da asla dışarı çıkamayacağımız anlamına gelebilir. Tabii yer çekimi sadece sizi değil, gezegendeki tüm canlıları etkileyecektir. Örneğin buradaki bitkiler muhtemelen kısa ve muazzam basınca dayanacak kadar kalın ve sağlam olurdu. Buna rağmen yapraklar ve dallar yoğun olabilirdi. Bu bitkilerin kök sistemleri ise kendilerini sabitlemek ve istikrar sağlamak için muhtemelen karmaşık ve derin olmalıydı. Etkileyici boyutlara ulaşabilecek tek organizmalarsa suda yaşadıkları için yer çekiminden daha az etkilenecek olan algler olacaktır. Ancak bilim insanları bu gezegendeki okyanusların varlığını tam olarak doğrulayamadıkları için sadece varsayımlar üzerine konuşabiliriz. Öyle ki bu potansiyel suyun bileşimi bile bilinmemektedir. Yani su mevcut olsa bile örnekler elde edilip analiz edilene kadar yaşam konusunda bir şey söyleyemeyiz. Kepler yirmi iki b'deki hayata uyum sağladığımızı düşünürsek daha sık doğum günlerine hazır olmamız gerekir. Çünkü bu gezegendeki bir yıl sadece iki yüz doksan dünya günü sürer. Ancak burası ile ilgili en önemli şey karmaşık çok hücreli yaşamın potansiyelidir. Eğer Kepler yirmi iki b'nin dünyanınkine benzer bir atmosferi varsa ve dönüş ekseni de gezegenimizinkine benziyorsa gezegen pratik olarak istikrarlı ve yaşanabilir bir ortam sağlayacaktır. Dahası bir okyanusun varlığı doğrulanırsa karmaşık yaşam formlarının ortaya çıkabileceği ve gelişebileceği bir dünya ile karşı karşıya olduğumuzu anlayabiliriz. Bu noktadaki bir diğer soru da yaşamın nasıl görüneceğidir. Yüksek yer çekimi göz önüne alındığında Kepler yirmi iki b'deki hayvanlar tıpkı bitkiler gibi küçük olacaktır. Sürüngenlere benzemesi olası olan bu canlılar muhtemelen yüksek yer çekimli ortamlarda gezinmelerini sağlayan güçlü uzuvlara sahip olup az enerji harcayacaklardır. Örneğin bazı türler kendilerini bu zorlu koşullara karşı korumak için dış iskeletler veya sert deriler geliştirebilirler. Bu koruma onları fiziksel hasara ve yırtıcılara karşı koruyacak, ayrıca yer çekimi kuvveti altında yaşanabilecek deformasyonları önleyecektir. Bir diğer yandan bazı hayvan türlerinin dış iskeletlerini aşırı sıcak ortamlardaki ısıyı dağıtmak veya tutmak için kullanmaları da mümkündür. Gökyüzüne baktığımızda ise hareket eden bir şey görmek pek olası olmayacaktır. Evet, yüksek yerçekimi canlıların uçmasını neredeyse imkansız hale getirecektir. Ancak tekrar hatırlatalım. Tüm bunlar yalnızca NASA'daki astrobiyologlar ve gezegen bilimcileri tarafından ortaya atılan modellere ve hipotezlere dayanan spekülasyonlardır. Yani güncel olarak bunları gözlem yoluyla doğrulama şansımız yok. Ancak gelecekteki teknolojilerin Kepler yirmi iki b'yi daha yakından incelememize ve potansiyel yaşam belirtilerini ortaya çıkarmamıza olanak tanıması mümkün. Aslına bakarsanız eğer yerçekimi hakkındaki varsayımlar yanlış çıkarsa ve Kepler bu açıdan dünyamıza benzer bir yapıdaysa gezegeni kolonileştirme olasılığı önemli ölçüde artacaktır. Böylece çözülmesi gereken en büyük sorun mesafe olacaktır. Hatırlayacak olursanız Kepler yirmi iki b dünyamızdan altı yüz otuz beş ışık yılı uzaklıkta bulunuyordu. Bu evren için küçük olsa da günümüz teknolojisiyle aşılamaz bir mesafedir.
Şu anda insanlığın ulaştığı hız rekoru NASA'nın Parker Güneş Sondası'na aittir. Güneşe yaklaşımı sırasında bu araç saniyede yaklaşık altı yüz doksan iki bin kilometre hıza ulaşmıştır. Ancak inanılmaz görünse de bu hız ışık hızının yalnızca yüzde sıfır virgül sıfır altmış dördüdür. Yani Kepler yirmi iki b'ye doğru altı yüz doksan iki bin kilometre hızla seyahat edersek oraya varmamız dokuz yüz doksan iki bin yıl sürecektir. Sonuç olarak böyle bir seyahat için tamamen yeni bir teknolojiye ihtiyacımız vardır. Aslında NASA bilim insanları güncel olarak bu sorunu çözmeye çalışıyorlar. Uzmanlar, teorik olarak bir uzay aracını ışık hızının yüzde onuna, yani doksan dokuz milyon kilometre bölü saate çıkarabilecek nükleer fisyon ve füzyon gibi kavramlara dayalı olası tahrik sistemlerinin geliştirilmesini araştırıyorlar. Ancak bunu başardıklarında bile hedefimize ulaşmamız altı bin üç yüz elli yıl sürecek. Dolayısıyla yıldızlar arası seyahat için devrim niteliğinde bir yaklaşım keşfedilene kadar bu kadar uzak gezegenleri kolonileştirme fikrini unutabiliriz. Yine de bu tür gezegenlerde yaşayabilecek inanılmaz canlılar hakkında öğreneceğimiz daha çok şey var. Dünyadaki aşırı koşullarda gelişen yaşam, dışarıdan korkunç görünen gezegenlerde bile yaşamın ortaya çıkıp gelişebileceğini göstermektedir. Aslında bu açıdan düşününce Kepler teleskobu tarafından keşfedilen ve umut verici görünen birçok dış gezegene rastlıyoruz. Bilim insanları uzaydaki potansiyel yaşamı ararken, dünyamıza benzer bir boyuta sahip olan Goldilocks bölgesi, yani yaşanabilir bölge içinde optimum mesafeyi koruyan gezegenler arıyorlar. Bu gezegenlerin yıldızları güneşimize benzer büyüklükte olmalıdır ve yörüngede oldukça önemlidir. Örneğin Kepler dört yüz elli iki b, güneş benzeri bir yıldızın yörüngesinde bulunan ilk dünya benzeri gezegendi ve yaşanabilir bir dünya için mükemmel bir adaydı. iki bin on beşte bilim insanları onu şimdiye kadar keşfedilen dünyaya en yakın gezegen olarak değerlendirdiler. Kepler dört yüz elli iki yıldızı güneşimize benzer bir sıcaklığa sahipti. Ancak bir buçuk milyar yıl daha yaşlıydı. Yıldız güneşten daha parlaktı ve çapı biraz daha büyüktü. Yine de öte gezegene ulaşan güneş enerjisi dünyanın aldığından sadece yaklaşık yüzde on daha fazlaydı. Gezegenimizin bir virgül altı katı büyüklüğünde olan Kepler dört yüz elli iki b'nin kayalık bir dünya olma ihtimali ise yüzde elliden fazlaydı. Aslına bakarsanız bu iki gezegenin yörüngeleri benzerdi. Kepler dört yüz elli iki b yıldızının yaşanabilir bölgesindeydi ve Dünya ile Güneş arasındaki mesafeye benzer bir uzaklığa sahipti. Dahası bilim insanları gezegenin yaşam için dünyadan daha avantajlı bir yer olabileceğini bile öne sürdüler. Çünkü dört yüz elli iki b yıldızının yaşanabilir bölgesinde altı milyar yıl geçirmişti. Tabii bu potansiyel yalnızca gezegenin yaşam için gerekli olan diğer şartları karşılaması durumunda geçerliydi. Aslında yakın zamanda Kepler'ın bu koşullardan bazılarını karşıladığı keşfedildi. Bir çalışma, öte gezegenin atmosferindeki karbondioksit konsantrasyonunun dünyada gözlemlenen atmosferik gaz miktarına benzer olabileceğini gösterdi. Peki bu süper dünyada yaşamak nasıl olurdu?
Öncelikle gezegen dünyadan büyük olduğu için muhtemelen daha güçlü bir yüzey çekimine sahip olurdu. Yani ilk olarak değişen ağırlıklara uyum sağlamamız gerekirdi. Yani başlangıçta hareket kabiliyeti gibi zorluklarla karşılaşırdık. Ancak zamanla doğal evrim sürecinin ortaya çıkmasıyla bir adaptasyon geçirebilirdik. NASA bilim insanları böyle bir senaryoda bedenlerimizin yeni ortama uyum sağlayacağına ve artan fiziksel aktiviteyle giderek güçleneceğine inanıyor. Öyle ki kemiklerimiz bizi yere doğru çeken güçlü yer çekimi kuvvetine karşı direnç geliştirebilir. Ancak yıldızına yakınlığı sayesinde Kepler dört yüz elli iki b'deki güneş ışığı ve yüzey sıcaklığı dünyamızla neredeyse aynı olurdu. Bitkilerse dünyadaki gibi bir büyüme hızı ve yoğunluğuna sahip olarak fotosenteze devam ederlerdi. Bilim insanları ayrıca dış gezegenin kalın bir atmosfere, suya ve aktif volkanlara sahip olabileceğini tahmin ediyorlar. Bu tahminler doğruysa Kepler dört yüz elli iki b ikinci dünyamız olabilir. Ancak gelin bir de gezegenin olumsuz yönlerine bakalım. Öncelikle araştırmacılar gezegenin yaklaşık beş yüz milyon yıl içinde kontrolden çıkan bir sera etkisi yaşayacağını düşünüyorlar. Bu, Venüs'ün atmosferini yüksek miktarda karbondioksitle hapsederek gezegeni kavurucu bir hale getiren fenomenle aynıdır. Yine de beş yüz milyon yıl insanlık için yeterli bir zaman gibi görünüyor, öyle değil mi? Kepler dört yüz elli iki b her ne kadar heyecan verici görünse de umut vadeden tek yer değildir. Üstelik gezegen dünyamıza çok uzak bir yerde bulunuyor. Işık hızıyla bile bu öte gezegene bin sekiz yüz yılda ulaşılabiliyor. Dünyadan beş yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan Kuğu takım yıldızı içinde Kepler yüz seksen altı adlı bir kırmızı cüce yıldız yer alır ve bu yıldızın yaşanabilir bölgesinde dünya büyüklüğündeki bir öte gezegen bulunur. Gökbilimciler Kepler yüz seksen altıyı ilk keşfettiklerinde yüzeyinde sıvı bulunması muhtemel olan bir gezegenle karşı karşıya olabileceklerini düşündüler ve Kepler yüz seksen altı f'yi incelemeye başladılar. Gezegenimizden yalnızca yüzde on daha büyük olan yüz seksen altı f, yüz otuz günlük bir yörünge periyoduna sahipti. Ancak yaşanabilir bölgenin dış sınırlarına doğru ilerliyordu. Bu nedenle yıldızından dünyanın güneşten aldığı ısı enerjisinin yaklaşık üçte birini alıyordu. Bu da gezegendeki koşulların Mars'taki gibi olduğu anlamına geliyordu. Bir diğer yandan Kepler yüz seksen altı yıldızı güneşimizden daha küçük, daha az kütleli ve daha soğuktu. Yani M tipi bu yıldız radyasyon patlamaları yaşasa bile öte gezegene ölümcül etkileri olmuyordu. Sıvı su potansiyeli konusuna gelecek olursak, öte gezegenin konumunun yüzeyinde yalnızca donmuş su barındırabileceğini görüyoruz. Ancak büyük boyutu sebebiyle ısıyı tutabilen ve dağıtabilen yoğun bir atmosfere sahip olabileceği de bir gerçek. Dolayısıyla bu atmosfer potansiyel olarak suyu sıvı halde tutup onu koruyabilir. Öte yandan Kepler yüz seksen altı f'ye ulaşmamız yedi yüz seksen bin yıl sürecektir. Ancak umutsuzluğa kapılmayın. Gelecekte ışık hızının yüzde doksanına ulaşabilen bir uzay aracı geliştirebilirsek yaklaşık beş yüz elli yıl içinde Kepler yüz seksen altı f'ye ayak basabiliriz. İnsanların beş yüz elli yıl boyunca bir uzay gemisinde ilerlediğini hayal edebiliyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.